Arkadaşlar başlıkta da belirttiğim gibi bugün evleniyorum. Yani e, biliyorum belki birazcık erken <laughs> olabilir. Ne diyorum ben?
Sonunda kurtuldum diyorum. Artık göçüp gidersin ya.
Evet, evleniyorum arkadaşlar. Ee, yaşım biraz küçük olduğu için, on sekizden küçük olduğum için imam nikahıyla evlendim. Ee, o yüzden resmiyette bir evlilik yok yani açıkçası. Hani bu açıklamayı ilk size yapmak istedim. Çünkü siz yani benim en yakınlarımdan birisiniz. Burada da en yakın arkadaşım Kemal var.
Merhaba arkadaşlar. Sonunda sonunda evleniyorsun be.
Çoğunuz tanıyorsunuzdur.
Bu bugünleri de mi görecek Emirhan?
Evet. Evet.
Allah.
Ve şaka. Tabii ki de öyle bir şey yok arkadaşlar.
Bu daha küçük daha bu.
Daha on yedi yaşındayım ben arkadaşlar. Şu da on altı.
Evet.
Bazılarınız karıştırıyor beni, abim falan zannediyor.
Yo abisiyim arkadaşlar, yalan, şaka şaka arkadaşız. <laughs>
Arkadaşım yani Kemal. Evet, bugün arkadaşlar tüm YouTuber'lara bu şakayı yapacağım. Böyle diyeceğim evleniyorum falan diyeceğim. Ve Kemal de böyle arada bana tavsiyeler verecek. Böyle mikrofonu kapatacağım, böyle araya diyecek mesela. Çok garip tavsiyeler verecek. Ve diyelim derlerse işte kız arkadaşının bir sesini duyalım falan. Kemal konuş kız arkadaşım olarak.
Ne diyeyim?
Alo merhaba.
<laughs> Merhaba abi. Oluyor.
Hayır.
Merhabalar.
O ne oğlum? <laughs> Hayır.
Dur <laughs> bir tık şey gibi.
<laughs> Hiç olmadı. İnce, ince ses.
Ya abi.
Çok iyi. Çok iyi değil mi? Mük yap. <laughs> Tamam. Evet.
Bence inanırlar.
Hadi bakalım <coughs> arkadaşlar başlayalım. Bu arada ara sıra telefona bakabilirim. Buradan kaydı kontrol ediyorum. Evet, garip bir şey yapmışlar bak şu anda. Şu anda bizi görebiliyorum. Siz bizi nasıl görüyorsanız biz de sizi öyle görüyoruz şu anda. Evet.
Evet, güzel. <laughs>
Baksanıza bak, kamerayı oynatabiliyorum. Oh oh lan.
Hop. Hayır hayır gitme.
<laughs> Dur neyse.
Dur bekle, ben oynatıyorum gibi. Sağ. Lan dur dur.
Lan lan ters oldu. <laughs> Ters oldu.
Nere? Sağ, evet o taraf.
Yap bir şeye. Oo, oo, oy, oo.
Oy.
Tamam.
Oh.
Tamam yeter.
<laughs> İlk kimi arıyoruz Emirhan? Aklında birisi var mı?
Şimdi aklımda kim var biliyor musun? Hmm. Arkadaşlar bence başta bir Adem'den başlayabiliriz.
He.
Bir Adem'i aramak istiyorum. Adem'in tepkisini ölçmek istiyorum. O zaman haydi bakalım Adem'i aramaya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi Adem'i arıyorum.
Ara.
Şöyle Ademcan, aha da arıyorum. Vallahi bismillahirrahmanirrahim.
Bence inanır ya.
Bakalım ara sıra mikrofon kapatıp senden tavsiye alacağım.
Ha.
Alo Adem, ne yapıyorsun?
İyi, ne zaman çekeceğiz video?
Videoyu ne zaman çekeceğiz? Güzel soru. Video bugün çekmeyebiliriz çünkü ben e, galiba evlendim Adem.
He?
Nasıl ee?
Ne ne diyor? Ne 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 ne?
Bir sevdaya tutuldum Adem. Kara bir sevdaya. Ne ne ne, ne yapıyorsun lan? Kustun mu? Adem bak e, biliyorsun hani e, bilmiyorsun gerçi, dur neyi biliyorsun?
He, he.
Ben tutuldum çok fena, felaket.
Evleniyorsun yani sen.
Bildiğin evleniyorum. Ne oldu biliyor musun? Şimdi ben on sekiz, on sekizden küçüğüm ya, e, resmi nikah yapamıyorum.
Ne zaman? He.
O yüzden imam nikahıyla evlendim ben.
He.
İna inanmıyor mu?
İyi. Ne zaman? Oğlum ne ara evlendin?
Oğlum evlendim. Bu inanmadı ha.
Lan beni niye aramadın?
Kanka şey de kızın babası zorla evlendirdi de. Kız, kızın babası bizi yakaladı da zorla
La
Tamam.
evlendirdi.
gelseydim ya. Allah Allah.
Ne oluyor? Kapı tıklıyor.
O
Biri
Konuşsana. Açıklama yap.
Adem e, baba var ya.
Tamam Ozan geliyoruz.
Ozan şu anda videodayım. Pencereyi tam kapatsana.
Tam kapat.
Adem ben de videodayım. Allah belanı kapat ya. Ya kardeşim tüm şakayı mahvetti arkadaşlar.
Ya olsun, ilk hatam.
Evet, bir kişi gitti bile.
Kaldı kaç kişi?
Çok kişi var.
Tamam ararız.
<laughs> O yüzden sıkıntı yok.
YouTuber bol arkadaşlar Türkiye'de.
Vallahi arkadaşlar bir sürü YouTuber var. Allah bir dakika. Tamam. Şu pencereyi tam kapatsana ya. Yazıklar olsun ya.
Vallahi ya.
Neyse biz de o sırada sırada kurbanımızı seçelim. İşte budur. Şimdi tamam tamam. <laughs> Kırıldı pencere.
<laughs> Bir daha bir de Emirhan hiç açılmayacak.
<laughs> Evet şimdi Adem başarısız oldu.
Kim? Sıra Ahmet'te.
La keşke Adem'i tembihleseydik, Ahmet'e söylemeseydi.
O saniyeyle zaten saniyesinde arayacaksın. Bir şey olmaz.
Doğru doğru. Neyse. Dur bak, Ahmet'i sonra aramak istiyorum. Biraz daha böyle bir ısınalım. Çünkü Ahmet şüpheci.
Ha.
Ahmet inanmaz başta.
Evet.
Şimdi kimi arayalım biliyor musun?
Kimi arayalım? Bora tek tek arayalım.
Tegza. Tegza'yı bence başta arayalım. Şimdi arkadaşlar Tegza'yı biliyorsunuz. Eskiden ekipteydi. Artık gelmiyor videoları yoğunluktan dolayı ama hala konuşuyoruz. Şimdi girelim bakalım.
Ne diyebilirsin ki buna?
Çok sağlam rol yapmam lazım ya.
Ee, kanka de e,
Böyle davetiye falan vereyim. İşte şu tarihte e, Konya'da evlilik. Bir salon söyleyeyim.
evet.
Salon ismi.
Ne olsun salon?
Salon Kemal Game Salonu gel.
Ee, <laughs> o inanmaz da.
Bu arada arkadaşlar Kemal'in kanalına da açıklamada ulaşabilirsiniz. Gitti e, ne bileyim evime gizlice girdi. Kışkırtma yaptı. Bir sürü şey yaptı.
Oo saymakla bitmez.
Yemin ederim açıklamadan gidip izleyebilirsiniz. Neyse ben arıyorum. Buluruz ya bir şeyler.
Bir şeyler de. Çok zor durumdayım falan filan de.
Vallahi. Tegza'yı arıyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum. Haydi bakalım. <clears throat> Bir dakika. Bismillah.
Alo.
Alo Tegza, ne yapıyorsun?
Abim arkadaşlarla oturuyoruz dışarı. Sen ne yapıyorsun kral?
Ah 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 ben de iyiyim. Tegza şey diyeceğim ya, e, yani benim için güzel bir haber.
Efendim?
Ben evleniyorum da sana oğlum harbiden şey hey, biraz anlık oldu da ya biliyorsun ben on sekizden küçüğüm, şimdi resmi nikah yapamıyorum da.
Hadi lan. Ciddi misin? Ya beni keklemiyorsun değil mi lan?
Yok lan, imam nikahıyla evlendim ben, sana şeyi bilgileri falan atacağım WhatsApp'tan. Şey Konya'ya gelebilir misin diye soracaktım.
Oğlum. Kanka gelirim de beni niye aldatıyorsun şimdi sen, beni ayıp değil mi? Sormasayım.
Senin oğlum seninle bir ilişkimiz yok ki ben seni aldatayım.
Beni, beni niye aldatıyorsun kanka?
<laughs> Tegza sakin ol.
Sormasayım.
<laughs> Şey diyeceğim. Ee, düğün şeyde olacak. Bir hafta sonra yirmi beş Eylül'de olacak.
Oğlum.
Gelir misin?
Ben şu an pek inanmadım da. Yani dalga geçtiğine inanıyorum şu anda.
Yo şu an yanımda kız arkadaşım da var. Ses versin mi?
Versin.
Merhaba.
Lan ne oğlum lan. Bir şey diyeceğim.
Dur sesi şey ya. Sesi kaçmış kaçmış.
<laughs> Aşkım o kim?
Dur ben. <laughs> Sesi kaçmış.
<laughs> Sesi kaçmış evet.
Mikrofonu kapattım. Mikrofonu kapattım. Toparlamamız lazım. Dur.
Şey de ne diyebilirsin? Sen sadıcı mı ol de.
Sigara mı içmiş?
Alo Tegza şey e, bana imam şahidim olur musun?
Alo. Ha, olurum olurum ama e, aldattığını söylerim yani, haberin olsun.
Oğlum manyak mısın? Bizim seninle bir ilişkimiz yoktu bak şimdi aramı bozma.
Nasıl yani? O vardı hatırlarım.
Aşkım yalan söylüyor.
Emirhan saçmalama lütfen.
Ya oğlum lan.
D-
Ya da gelirim o zaman, tamam. Geliyorum. Ne zamandı? Tam olarak?
yirmi üç Eylül, yo yirmi beş Eylül pardon, karıştırdım. Şeyde e, saat sabah altıda yapacağız düğünü.
Nerede? Sabah, sabah altıda düğün. Anladım.
He, gece gece on birden yola çıksan.
Tamam. Allah sana mutluluklar versin.
Oğlum hiç yapamadık ya. Videodasın Tekza ya.
Ya.
O bak belliydi zaten.
Bir inandı gibi ama ya.
Ben sana diyecektim ki.
Yok ya.
Bak ben sana ne diyecektim biliyor musun ben sana?
He? He.
Abi yengenin arkadaşı falan var mı böyle sarışın?
<laughs>
<laughs>
Oğlum Kemal niye yapamıyorum? Ne bileyim şöyle aşkım falan.
Aşkım.
Bayağı
Ha çok.
Ha.
güzel yaptım bu arada bayağı.
Bir anda dediği zaman bug'a girdim Tekza ya.
Oğlum ben üzüldüm şu an burada ya. Ne güzel yengenin arkadaşı varsa onu da bana ayarla.
<laughs> Neyse kral, Allah'a emanet.
<laughs>
Videodasın, şakaydı.
Allah'a emanet.
Valla pek de olmadı.
Selamlar.
Selamlar sevgili.
Like atın, yorum atın, abone olun, her şeyi yapın.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz, haberleşiriz.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi bay.
Hadi görüşürüz.
Olmadı ya.
Ya.
Oğlum yıkıldım.
Bak birisinde Ozan bozuyor, birisinde sesim şeyinden çıkıyor bazı.
<laughs> Valla bak harbi bak güzel bir şaka yapmak istiyorum ya.
Kanka şey diyebilirsin ya.
Hı.
Bundan sonra kişi kim? Talihsiz kişi.
Bence bundan sonra Ferit'i arayalım.
Ferit. Bak ne diyebilirsin? Aa, bunlar aşire dersin. Beni zorla evlendirecek, ne yapabilirim falan.
Olur tamam bak ama bak senin güzel bir ses çıkartman lazım, tamam mı?
Kanka, <clears throat> ben erkeğim lan.
Bak yap bir.
Merhaba. Merhabalar.
<laughs> Yap bir daha. Bak o iyiydi az önceki. O.
Aşkım.
<laughs>
Emirhan. <clears throat> Emirhan.
Sen kaptıramıyorsun kendini. Sana bir...
Merhabalar.
Ha?
Merhaba, nasılsın?
Hayır.
<laughs> Ya kanka ne yapayım? <laughs> Allah Allah. Sen de ne?
Merhaba aşkım, bebeğim.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Doğru tonlamayı bulamıyor. Neyse arkadaşlar.
Benle konuşturmayın kötü ya. Şu anda bulaşık yıkıyor falan de. Emir verdim falan filan bir şeyler der.
Doğru vurdum emri, dur bir dakika. Şimdi bak bir bak o kadar gerçekçi bir hikaye yapmamız lazım ki insanları buna inandırmamız lazım.
Hmm.
Şimdi hmm.
Aşiret falan.
Neyse ben arıyorum valla, doğaçlama kalpten giriyoruz.
İnandır mı ki? Tamam.
Bak Ferit, Ferit bisiklet sever. Bisiklet sürmeyi. Ortak bir yön bulabilirsek bence ikna etmesi daha kolay olur. Evet.
Kız profesyonel bisikletçi.
Mantıklı mı? Ya da bak başta bisiklet konusu açayım ve muhabbeti bir ısındırayım.
Bir anda lak diye mi söyleyecek?
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Yapıştırdım vallahi arkadaşlar. <clears throat>
Bakalım inşallah açar.
Umarım. İnşallah bir... Aa, işte.
Alo.
Alo Ferit, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Ya şey diyeceğim, e, benim için önemli bir konu da ondan önce ben bir bisiklet alacağım da.
Hı, tamam. Ne alacaksın? Nasıl bir şey?
Böyle yarış bisikleti istiyorum. Böyle çok hızlı gitsin istiyorum. Böyle var mı bildiğin? yüz elli falan bassın böyle, yüz elli iki yüz.
Şimdi biraz da sana bağlı kardeşim.
He.
Yani sen senin vücuduna göre.
Benim baldırlarım çok sağlamdır.
Duyuyor musun? O zaman sen iki yüz elli basarsın. Sana şimdi bir, ön- bir marka önereceğim. Onu alıyorsun. üç yüzle gidiyorsun.
Oha. Tamam.
Tabii tamam.
Hangi marka ne?
Ee, şimdi e, Ya telefonlar ben sana özel bir şey. Bu özel bir marka. Bunlar merdiven altında üretiyor. Özel insanlara satıyorlar sadece. Ben sana markayı vereceğim.
Ha.
İsmini özel bir şey. Bunların özel bir bayileri var. Orada seni karşılayacaklar. Kolonya verecekler.
Tamam.
Oraya gideceksin. Onlar sana halledecek abi.
Tamam. Ee, ilk konu buydu. İkinci konu Ferited evleniyorum.
Şaka yapıyorsun.
Ya şaka yapmayı isterdim de. Ya biraz erken oldu biliyorum da hani.
Selam. YouTube videosuna selam. YouTube videosu değil mi?
Yok ya, keşke YouTube videosu olsa. Ne oldu biliyor musun? Bak şimdi sana anlatacağım. Benim de başım sıkışı, sıkıştığında seni arıyorum.
Evet.
Ferited, uzun hikaye, başlıyorum.
Anlat bakalım, merak ettim.
Aşkım bir ses ver de inanmazsa belki.
Aşkım.
Tamam. Şimdi Fe- şey ya, kız arkadaşım ya Ferited.
Ne oluyor lan? Bu kim?
Ne diyeyim ya?
Dur.
Aa, hayırlı olsun.
Sağ ol. Ee, şey oldu ya. Şimdi e, ben, benim yaşım yetmiyor ya.
Vay.
Ben reşit değilim ya. Resmi nikah yapamıyorum. Ee, ondan şey yaptım. İmam nikahıyla evlendik ya biz.
Ha, evlendiniz.
Evet. Yani ni-
Evet, ne zamandan beri çıkıyordunuz, hayırlı olsun. Oğlum niye söylemiyorsun?
nik- nikahlandık. Ya ben istemiyordum bununla evlenmeyi. Bunun babası aşiret mi neymiş herhalde.
<laughs> Ne alaka lan?
Aşkım hadi.
<laughs> Ayıp mı ya?
Babam beni
<laughs> Mikrofonu kapattım oğlum, ciddi ol ciddi. Dur.
Alo.
vuracaklar.
Aha, alo şey Ferited.
O hasta mı oldu? Yani, yani hanımefendi hastalığı mı var bir şey?
Sesi kaçmış bir yerlerine, boş ver onu. Şey solucan var bir yerinde. Şey Do- <laughs>
Ay git doktora götürt onu ya. Oğlum çok kötü onun sesi.
Evet ya Ferited, ben şey diyeceğim, yirmi beş Eylül'de düğün var da biz direkt evlenmeden nikah yap yaptık ya, dedik düğünü de aradan çıkartalım. Gelir misin yirmi beş Eylül'de Konya'ya?
Tabii gelirim ya, seve seve. Hemen uçak biletini bir saniye ayarlıyorum.
Ee, dur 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 ayarlama, dur şimdi ayarlama da belki ne ayarladın mı?
Ayarladım. Abi şimdi dur hatta dur konuşayım.
Dur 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 alma alma.
Neden ki?
Şey belki tarih seker, ne bileyim bir gider değil mi aşkım?
Evet aşkım.
<laughs> Bir şey diyeceğim. O yani şimdi Allah affetsin de hani şey dalga geçmek gibi olmasın. Hasta da olabilir tabii.
Tabii tabii.
Dalga geçiyor.
Aşkım ne diyor bu ya?
Ferited şimdi şey
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
<laughs> ya video çekiyoruz, dur. Dur Allah yıkıldım burada ya gülmemek için. Ya Ferited, Kemal'le video çekiyorduk ya arkadaşımla.
Ha, selam söyle.
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam Ferited.
Vallahi videodasın, videoda bir şeyler söylemek ister misin?
Ee, arkadaşlar selam. Emirhan yine beni trolledi. Benden biliyorsunuz ki daha önce otuz beş yirmi milyon T L borç istemiş demeçlerde.
Oha ne yaptın Emirhan?
Vallahi Ferited sen de harbi alfalığını konuşturdun, şak diye ortaya koydun ha, helal olsun.
Yine IBAN atarsın, hallederiz ya.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
<laughs>
Bizim de arayacağımız birçok insan var. Kendine iyi bak Ferited. Bolca öpüyorum. Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Oğlum çok zordu <laughs> yemin ederim.
Aşkım kanka çıkmıyor gırtlaktan. <laughs>
Bak şunu bir yap bak. Do, re, Yap bir.
Geliyor.
Hayır işte.
<laughs> Dur olmuyor.
<laughs> Felsefe hocaları gibi durmuyor. Bak bak yavaş yavaş incelteceğiz. Do, re, hayır re, mi.
Do. Sen kalınlaştırıyorsun oğlum. Re.
Hayır. <laughs> Mi de gidiyor.
<laughs> O korna sesi gibi geliyor.
Bak seninle bir çalışma <laughs> ses çalışmamız lazım seninle. Yap. Mi.
<clears throat> Aşkım, aşkım, aşkım. Dur oğlum, bir papağan gibi olduk. Bizim de bir karizmamız var, bizim de kanalımız var kardeşim, yapma böyle şeyler.
Harbi bu video, bu videoyu Allah bir gün bir kız arkadaşın izlese bu videoyu.
<laughs> Allah'ım. yirmi otuz yıl sonra sen kimin <laughs> kocası oluyorsun?
Dur bir kayıtta mıyız arkadaşlar, ona da bakayım, Allah korusun.
Oo.
Cihazın bağlantısı mı kesildi?
Ne diyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Tezgahlı bu.
Tamam tamam.
Ha var var.
Kayıttayız.
<sighs> Korktuk, kalpten gidiyordu.
Abi tamam. Şimdi kimi arayalım?
Ee, kim kaldı? Adem, Adem aramıştık değil mi?
Adem'i aradık. Ahmet ve Boralo kaldı.
Ahmet var. Borolo var. Tamam. Borolo mu? Bence en sona şeyi bırakalım.
Ahmet'i.
Ahmet'i.
Ahmet'i sona bırakalım. Boralo'yu arayalım bir dakika.
Kaç dakika oldu?
Evet.
Arayalım bakalım.
Arkadaşlar şimdi sıradaki kurbanımız tabii ki de Boralo.
Borolo.
Evet şimdi Boralo'yu arayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen arayalım ve tamam şu anda çalıyor bakalım. Evet Boralo'cum bakalım nasıl bir tepki verecek. Bak iyi rol yaparsak inanır.
İnanırım ki ya.
Çok iyi rol yapmamız lazım.
Bence de. Ne diyebiliriz ki?
Bak şey, açtı zannettim lan.
Aç.
Açmıyor galiba.
Açmıyor.
Yüksek ihtimalle videoda falandır arkadaşlar.
Evet.
İşi vardır.
Sonra bir daha ararız ya, olmaz.
Aynen. O zaman Ahmet'e geçelim. Ahmet
Oo.
<laughs> ya, o zaman arıyorum. Ne oldu?
Dur, ne diyeceğiz? Şey, şey desene Emirhan, sesi kapat.
Ne?
Ee, benim de e, yaşım yetmiyordu ya. Yaşlarımızı birleştirelim, bir şey yapalım de. Sana, sana alalım en kötü kızı falan de. Bir şeyler de. <laughs>
<laughs> Tamam. Alo.
Ne var?
Ne yapıyorsun?
İyidir sen.
Ben niye seninle insan gibi muhabbet edemiyorum?
<laughs> Etme.
Ahmet ne oldu? Ne oldu sence? İnan İnanmayacağına yüzde yüz eminim. Yine de söyleyeceğim, haberin olsun diye yani sadece. Hazır mısın?
Ha, tamam gelin ne oluyor? Ya, ya. Ne oluyor?
E, e, EmirhanCTN var ya, EmirhanCTN.
Ha sen.
Artık o yok. Çünkü evlendi mi? Ev, evlendim Ahmet.
<laughs> Ne?
Oğlum hani ben bir kızdan bahsediyordum sürekli.
Evet.
İşte o.
Yemin et. Oğlum hayır gerizekalı, sen on yedi sekiz yaşından büyük müsün? Ben senin yaşını da bilmiyorum.
İşte dur bir. Dur sen çok zekisin ya Ahmet. Ne yaptım biliyor musun?
Evet.
Bu e, resmi nikah yapamadık. Sonra kızın babası aşiret mi neymiş? Dedi mecbur evleneceksiniz dedi. Tentenedeymiş dedi. Şey yaptık. İmam imam nikahı yaptık.
<laughs> Yemin et. Ulan.
Oğlum sürekli yemin etti.
Nasıl ya?
<laughs> Mikrofonu kapattı.
Ya boş ver de sana açıklamam gereken bir şey daha var.
Ahmet.
Şimdi bildiğin basmaya
Dur bir dur. Mehir olarak ne istedi biliyor musun? Mehir olarak.
ne istedi?
Dur bekle bir. Şu an hiç müsait değilim, bekle.
Üç ev, beş araba,
Arkadaşlar mehir ne oluyor biliyor musunuz? Mesela böyle evlen, evlendiğin zaman erkeğin vermesi gereken bir miktar oluyor
dokuz tane yan.
Evet, para şey ne varsa.
kadına. Aynen öyle bir şey mehir. Ahmet geldim. Mehir olarak benden ne istedi biliyor musun kız?
Ne, ne istedi?
Bu arada yanımda şu anda, o da sonra ses verecek. Ee, ya da aşkım şimdi ses ver.
Efendim aşkım.
Duydun mu?
Duymaz olaydı.
Şş, oğlum öyle deme lan. Hoparlörde Ahmet.
Ha duydum duydum. İyi.
Şey, mehir olarak gitti. Aşkım niye gittin o kadar istedim? Bir buçuk kilo altın istedi.
Aşkım.
Ne?
Bir buçuk.
Emirhan boşa bo ne oluyor oğlum? Kaç kaç. Oğlum ben o kadar istemem.
Aşkım.
Gel.
Şey desene, benim için değer değil mi?
Kaç kilo?
Ya ama aşkım benim için değmez mi ya?
Bir buçuk kilo.
Ve ve sadece Emirhan bizim
Abla değmez gibi sanki ya.
Dur bir aşkım ya, Allah Allah, tokadı vuracağım.
Emirhan inekle mi evlendi?
Kimle?
İnek.
Ne diyor oğlum bu sana, inek mi?
Aç bakayım.
Abla.
Aşkım ne diyor?
Ya Ahmet, niye inek diyorsun oğlum kız arkadaşıma?
Pardon pardon pardon. Pardon pardon.
Ağlıyor oğlum, sen kafayı mı yedin? Tamam aşkım, tamam. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, kes.
Niye Emirhancığım yani?
Kes sesini, kes. Kes sesini.
O ne oluyor ne oluyor?
Şey yaptım şey. Şey diyeceğim.
Telefonu mu gördün?
Ahmet, e, biz yirmi beş Eylül'de evleniyoruz. E, geleceksin mi Konya'ya? Seninle de büyük bir buluşma, seni de dövecektim hatırlarsan, sözüm vardı, dayak borcum vardı.
Olur olur.
Tamam mı? yirmi beşinde geliyor mu?
Ulan geliyorum da sen bir uzaklaşsana şundan bir.
Tamam bekle. Uzaklaştım. Ne oldu?
Bu kadar hızlı mı?
Ne?
Bu kadar hızlı mı?
Hoparlörden çektim ya. Söyle sen, duyuyorum ben seni.
He. Oğlum Allah belanı vermesin, evlenme şundan, salak mısın sen? Bir buçuk kilo altın ne oğlum? Git Dubai'de ne var?
Şey desene. Aşkım gelsene, bekliyorum.
Araba. Gerçi babası aşiret şimdi, oha.
Emirhan! Emirhan!
Ne oluyor?
Aşkım gel artık ya.
Beni çağırıyor. Beni şey diyor. Hoparlörü aç.
Emirhan.
<laughs> Hoparlör.
Emirhan, Emirhan.
Ahmet ne yapalım oğlum, sevdik lan. Sevdim oğlum.
Oğlum başlayacağım sevmene, bir buçuk kilo altın sevme bize.
Bir şey diyeceğim. Benim yaşım da yetmiyor. Senin abin falan var mı? Babana istesek direkt olur mu benim yerime?
<laughs>
Sonra ben devren alırım, devren mülk.
Emirhan mal mısın?
Şey diyeceğim Ahmet, neyse şaka şaka bir yana.
Olmaz. Ne?
Ee, uçak biletini al sen, tamam mı şimdi?
Tamam. Bana iki kilo altın verir misin?
Ya dur bir şakayı bir kenara bırak. Uçak biletini al, tamam mı? Bugüne bugün al direkt erkenden şey yaparız. Konaklamayı falan karşılarım ben.
Tamam. E yer ne zaman neresi?
Yer e, şeydi ya, neydi? E, Şahin e, evlilik salonu mu, düğün salonu mu ne?
Şahin.
Şahin, Tahin.
Şahin.
Ya Şahin düğün salonu, tamam mı?
Ya tamam tamam, güzel mi onu söyle.
Bak. Ne?
Güzel bir yer mi?
Vallahi güzel bir yer bilmem de kız dünyalar güzeli ya.
Ya.
Ya neyse Ahmet, şey diyeceğim.
Neyse onu görmek için sabırsızlanıyorum neyse.
Ee, ben bilgileri atarım sana.
Heh.
Şimdi al, tamam mı direkt? Konya'ya en erken yirmi, yirmi dört Eylül gecesi falan al biletini, tamam mı?
Lan şimdi alacağım, yarın geleyim.
Olur bu arada, biraz takılırız. Benim e, bilgisayarda video falan da çekersin.
Evet.
Al şimdi bana at, tamam mı? Ona göre havalimanından alacağım ben seni.
Tamam yengeye selam söyle.
Ee, aşkım selam varmış.
Ya. Emirhan kapat artık.
Tamam Ahmet, hadi kapattım. Bileti al bana at, tamam mı?
Emirhan Çakın bunu görüşürüz.
Tamam hadi bileti al at bana. Şimdi al direkt.
Tamam tamam alıyorum, hadi kapat.
Kapattım arkadaşlar. Enayiye bileti çaktık bile.
Enayi. <laughs> Bilmiyor ki Türk Hava Yolları'yla iletişimimiz var. Biz de yarısını alırız.
<laughs> İnandı gibi lan.
İnandı gibi bu arada.
Kumandadan ışığı açsana biraz. Arkadaşlar inandı valla bence. Oğlum inandı gibi ha.
Vallahi. Zaten Ahmet'i bilmiyor muyuz? Bilmiyor muyuz ya?
Oğlum bak başta bir garipsedi sanki arkadaşlar. Sonradan ama bir açıldı gibi böyle.
Sen evleniyorsun ha Emirhan.
Harbi evleniyorum be aşkım.
Vay ne oğlum <laughs> tamam.
Emirhan! Abi çok çirkin bir ses ya gerçekten. Bu videoda hani artık bu sese alışmaya başladım. Komik gelmemeye başladı.
<laughs>
Of çok sıkıntı arkadaşlar gerçekten.
Evet.
Evleniyorum. Evleniyoruz.
Evli evleniyorsun. Oo ne yapıyor oğlum, yeter lan videodan yani.
Oğlum kemik gibi taş gibisin ha.
Oğlum taş neyse göstermeyelim.
Vallahi arkadaşlar garip yani, bazıları inandı. Boralo'ya ulaşamadık maalesef.
Evet.
Maalesef aradığımız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyelim. Ama deneyecek fırsatımız yok.
Evet arkadaşlar.
Evet evet.
Videonun sonuna geldik mi Emirhan?
Galiba geldik.
Peki Emirhan dur. Bir sorum var arkadaşlar Emirhan'a.
Ne oluyor lan?
Kaç yaşında evlenirsin?
Kaç yaşında?
Deli gibi seviyorsun.
Şimdi evleniyoruz ya.
Ya benden sonra.
<laughs> Kaç biliyor musun? yirmi üç yirmi dört falan ideal ya bence. yirmi üç yirmi dört.
<laughs> Bir daha evet.
Olabilir bence ya da nişan.
Arkadaşlar siz ne zaman evlenirsiniz?
Yorumlarda yazın. Herkes kesin şey diyecek.
Bekliyorum.
Hiçbir zaman. Çünkü küçük küçüklükte hep öyle oluyor böyle. Mesela biri soruyorsan ne zaman evleneceksin? Hiçbir zaman evlenmeyeceğim falan diyorsun.
Evet. Ama en iyisi bu arada
Sonra büyüdükçe anlıyorsunuz arkadaşlar.
evlilik.
Evlilik.
Aşk.
Neyse arkadaşlar konuyu hemen bir toparlayalım. Şöyle şöyle toparladık.
Boom.
Hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Oo güzel efektler. Yarın tekrardan akşam beşte görüşmek üzere. Sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kemal kanalına da açıklamada ulaşın. Ve Cerenimo.
Cerelino.